İmplant her zaman yapılabilir mi? Diş eksikliği için ilk tercih olarak söylenen implantlar bazen de uygulanamayabiliyor. Özellikle kemik hacminin yeterli olmadığı durumlarda implant tedavisinin başarısından söz etmek mümkün değil. İmplantı ağızda sağlıklı bir şekilde tutabilmek için implant etrafının kemikle kaplı olması gerekmekte. Kemik miktarının yeterli olmadığı hastalar için kemik tozu uygulaması veya blok kemik grefti gibi ileri cerrahi uygulamalar yapabilmekteyiz. Ancak bu uygulamalarda her hasta için her zaman geçerli olmayabiliyor. O zaman geriye alternatif olarak takılıp çıkarılabilen 2 veya 4 implant üzerine yapılan veya damak üzerine yapılan alternatifler kalıyor. Sizin için hangi tür bir implant tedavisinin uygun olacağını öğrenmek istiyorsanız randevu alarak klinik muayeneye gelebilirsiniz. Kemik seviyesi kritik olan hastalar için panoramik diş röntgenlerinin yanı sıra 3 boyutlu bilgisayar görüntülerinden yararlanabiliyoruz. Tomografi adını verdiğimiz 3 boyutlu görüntüleme yönteminde kemiğin dikey, yatay ve ön arka yöndeki durumu değerlendirilip yapılacak implantın etrafında kalacak kemik değerlendirilebilmekte. Bunun yanı sıra yetersiz kemiği olan hastalar için ne tür bir kemik elde etme yönteminin mümkün olabileceği ile ilgili de yorum yapabiliyoruz.